Merhaba arkadaşlar, altı Haziran A Y T kimya sorularınızı çözüyorum. İlk soru modern atom modeli sorusu. X taneci ile ilgili bir soru. Ee, tek atomlu anyon olduğu bilinen X taneciğinin hangileri nötr haliyle kesinlikle aynıdır diye soruluyor bize. X taneciği aynı X taneciği anyonda olsa kat, katyonda olsa kimliği değişmeyecek. Dolayısıyla çekirdek yükü değişmeyecek arkadaşlar. Çekirdek yükü kimlikti biliyorsunuz. Proton sayısıydı, atom numarasıydı. Bunlar kesinlikle aynı olacak. X anyonunda da X nötr halinde de çekirdek yükü aynıdır dediniz. Peki elektron bulunan, bulunduran orbital sayısı e, anyon dediği elektron almış halde bulunan demek. Elektron alınca elektron bulunduran orbital sayısı artabilir. E, değişmeyebilir. Kesinlik sorusu olduğu için bunu almam. Spin kuantum sayısı aynı yönde elektron bulunduran orbital sayısı demekti. Orbital sayısı değişeceği için, değişebileceği için spin kuantum sayısı da değişebilir. Bunu da almam. Yalnızca üçün kesinlikle aynı olduğunu söylerim. Nötr halle anyon hal in. Bir sonraki soruya baktık hemen. bir A ile yedi A ile ilgili hangisi yanlış verilmiştir? Atom numarasının arttığı yönde. Yani yukarıdan aşağıya ineceksiniz bir A ve yedi A'da. Atom hacmi artar yukarıdan aşağıya her ikisinde de dediniz. Elektron verme isteği yukarıdan aşağıya artar. Biliyoruz. Çap artacak çünkü elektron verme isteği artacak. İyonlaşma enerjisiyle çap ters orantılıydı, azalır azalır dediniz. Elektronegatiflik de yine ters orantılıydı, azalır azalır dediniz. P H değeri, oksitlerin sulu çözeltisinin P H değeri. bir A'da yukarıdan aşağıya P H değeri artar arkadaşlar. Ortam bazikleşir. Ama yedi A'da da yine artmasını beklerken azalır demiş burada. O yüzden Edirne'nin yanlış olduğunu söylersiniz. Bir diğer soru hemen bakalım. Eşit kütleli helyum ve S O iki gazları ile ilgili hangileri doğrudur diye soruluyor. Eşit kütlede alacağım. Bir molün kütlesi helyumun dörttür. S O ikinin altmış dörttür. Kütlelerini eşit almak için ne yaparım? Bundan on altı mol alırım. Bundan bir mol alırım. Kütlelerini eşit almış olurum. E, molü fazla olanın kapladığı hacim de fazla olacaktır. Helyumun hacmi S O ikinin hacminin on altı katıdır. Doğru bir ifadedir dediniz. Kinetik enerjileri, sıcaklıkları aynı olduğu için bunların kinetik enerjileri aynıdır yorumunu yaparsınız. Hızları arasındaki ilişki karekök içerisinde M A'ları ile ters orantılıydı hızlar. S O ikinin hızının helyumun hızına oranı kök içerisinde M A'ları ile ters orantılı biliyorsunuz. S O ikinin M A'sı altmış dört, helyumun M A'sı dört. Bunu yaptığınız zaman hızların oranı dörde bir gelecektir. Verilen ifade doğrudur dediniz. Üçü de doğru.
Bir diğer soruya bakalım hemen. Öz kütlesi verilmiş, yüzde derişimi verilmiş sulu çözeltinin iki yüz mililitresini hangilerini uygularsak molariteyi iki nokta dört yaparız. Bir kere burada öz kütle verilmiş, yüzde derişim verilmiş molaritenin şu formülü çağrıştırıyor. Şu formülü neydi? Yüzde D on bölü M A idi. Hatırlarsanız. Çözeltinin öz kütlesi, yüzde derişimi, çözeltideki çözünenin M A'sı biliniyorsa molaritesi hesaplanabiliyordu. Hemen bu molarite formülünden verileri yerine koyarak molaritesini hesaplayacağım çözeltimin. Yüzde derişimi kırk dokuz. Öz kütlesi bir nokta iki. on ile çarptım. M A'sının doksan sekiz olduğunu gördüm, çözünen M A'sının. Buradan arkadaşlar işlem yaptığınız zaman on iki bölü ikiden altı molarlık bir çözelti varmış ortamda dediniz. altı molarlık çözeltinin iki yüz mililitresine su ekleyeceğim. Molarite mol bölü litre. Su eklediğim zaman çözünen madde molü değişmeyecek olayından gidiyorduk. Yani M bir V bir, M iki V iki eşit olmalı diyorduk. altı molar iki yüz mililitre çözeltime. Evet. Su ekleyerek molaritesini ne yaptığımı bilmiyorum. beş yüz mililitre çözelti haline getirdim. Son mol, e, hacim beş yüz mililitre olmalıymış. Buradan son durumdaki molarite iki nokta dört gelir arkadaşlar. Birinci öncülü alırsınız. İkinci öncüle baktık hemen. altı molar iki yüz mililitreye dört molar üç yüz mililitre sülfürik asit ekleyeceğim. Sonra hacmini bin mililitreye tamamlayacağım. Hemen molarite eşittir mol bölü litre yine yazıyorum. Çözeltilerimi karıştırdığım zaman molleri toplamını alacağım. Yani M bir V bir, M iki V iki toplam M son V sona eşitleme yapabilirim. altı molar iki yüz mililitre sıfır ikiyi kullanayım burada hacim olarak. Artı dört molar üç yüz mililitre çözeltimi karıştırdım. Son molariteyi bilmiyorum ama son hacmi biliyorum. Son hacim ne olacakmış arkadaşlar? bin mililitre olacakmış. bin mililitre yani bir litre olacakmış. Buradan son molariteyi çekebilirim. bir nokta iki, bir nokta iki daha iki nokta dört geldi yine. Son molarite. Su buharlaştırarak hacmini yüz elli mililitreye düşürme. Su buharlaştırma, su ekleme sorularında M V, M V'ye eşittir diyorduk. altı molar üç yüz mililitreden su buharlaştıracağım. Son hacim yüz elli olacak diyor. Son molarite ne olur acaba diye soruyor. Son molarite buradan ne olur dedim. Son molarite on sekiz bölü on beş gibi bir şey gelecek. iki nokta dört vermez çocuklar.
bir ile ikinin iki nokta dört vereceğini gördüm bu soruda. Bu soruya bakalım hemen akabinde. Bu soruya bakalım. Mekanizmalı bir reaksiyon verilmiş. İki basamaklı bir reaksiyon olduğu söyleniyor. Mekanizmalı bir reaksiyondur dediniz. Tepkime entalpisi. Tepkime entalpisi şu aradaki mesafeydi. Ürün eksi girendi. Ürünün eksi yetmiş olduğunu, eksi girenin on olduğunu gördüm. Delta H değerinin, tepkime entalpisi değerinin eksi seksen olduğunu söylerim. İkinci öncülde doğru. Birinci basamak ısı alan mıdır diye soruluyor. Birinci basamak bakıyorum ısı almış, ürüne dönüşmüş. Isı alandır dedim. Katalizör yavaş basamağa etki ederdi. Yavaş basamak hangisi diye bakıyorum. E A I'si büyük olandır yavaş basamak çocuklar. E A I'si büyük olan birinci basamaktır. Yani yavaş basamak birinci basamaktır. Katalizör birinci basamağa etki eder. İkinci basamağa değil. Net tepkimenin net tepkime girenleri, ürünleri egzotermik olduğunu zaten eksi seksenden de gördük. Cevap Denizli gelecekti bu soruda. Hemen bir diğer soruya bakıyorum. Diyor ki sodyum nitrat çözeltim var. Magnezyum nitrat çözeltisi ekliyorum. Sodyum ve nitrat derişimleri grafikteki gibi oluyor. Başlangıç durumuna göre hangileri azalır diye bir soru. Hemen ortamdaki sodyum nitratları göreyim bakayım çocuklar. Hemen iyon derişimi verilmiş. İyonları gördüm ortamdaki. Sodyum derişimi başlangıçta sıfır virgül dört molarmış. Nitrat derişimi de sıfır virgül dört molarmış. Maddemin derişimi madem sıfır virgül dört molardır dedim. Magnezyum nitrat ekliyorum ortama. Magnezyum nitrat ekliyorum. Magnezyum iyonu gelecek. Ve iki nitrat iyonu gelecek. Değil mi? Şöyle gördüm hemen. Evet. Bunun hacmi bir litreydi. Değil mi? Molarite çarpı hacim mol sayısı olarak yürüyelim. Ee, sodyum derişimi sıfır virgül dörtten sıfır virgül bire düşmüş. Hacim arkadaşlar ne olmuş? dört katına çıkmış diyebilirsiniz. Değil mi? Hacim bir iken dört olduğu zaman dörde böldüğüm zaman sıfır virgül bir gelecektir. Derişim. Hacim dört katına çıkmış. bir litrelik çözeltim vardı. üç litrelik çözelti eklenmiş ortama. Yorumunu yaparsınız. Yani ortam seyrelmiş. Değil mi? Ee, Katyon derişimi ne olmuş? Katyon derişimi azaldığını görüyorsunuz. Sodyum iyon derişiminin azaldığını görüyorsunuz. Katyon derişimi azaldı diyebilirsiniz. Ortam seyrelirse kaynama sıcaklığı da ne olacaktır? Azalacaktır dersiniz. Anyon sayısına baktığımızda hiç başka bir şeye girmeye gerek yok. Anyon sayısı burada N O üç bir taneydi. Bir de iki tane geldi bak. Anyon sayısı arttı. bir ile ikiye azaldı dersiniz. Evet, yirmi birinci soruya bakalım hemen. yirmi birinci soru. Evet, K P ile K C arasındaki bağıntıyı vermiş bize. Bizim formülümüz K P ile K C arasındaki bağıntımız köpek kaçırtan, kaçırtandı. Değil mi? Delta N burada ürün gaz molü eksi giren gaz molüydü. Bana buradan K C'yi çekmiş. K P K C eşittir K P R T'nin ikinci kuvveti demiş. Ne demek oluyor bu arkadaşlar? Yani şurası eksi ikiymiş aslında. Değil mi? Artı iki olarak diğer tarafa geçmiş. Delta N'in eksi iki olduğunu gördük burada. Şu formülden şu formül türetiliyorsa delta N eksi ikidir dediniz. Delta N ürün gaz molü eksi giren gaz molüydü. Eksi iki olacak. Ürün gaz molü eksi giren gaz molü. Giren gaz molü beş olsun. Ürün gaz molü üç olsun. üç eksi beşten eksi iki gelir. Şöyle bir şey benim reaksiyonum. Giren gaz molüm beş, ürün gaz molüm üç şeklinde bir şey. Düzensiz taraf girenler tarafıdır. Çok olan taraf düzensizdi. Sıcaklık artışı denge ürünler lehine bozar. Egzotermik bir denge tepkimesi olduğu söyleniyor. Isı ürünlerde dediniz. Sıcaklık artışı, sıcaklığı arttırdığınız zaman denge girenlere kayacaktır arkadaşlarım. Ürünlere değil, iki yanlış oldu. Kap hacmi azaltılırsa zamanla girenlerin mol sayısı azalır demiş. Kap hacmini azalttığınız zaman çoktan aza doğru arkadaşlar reaksiyon yürürdü, denge reaksiyonu. Girenlerin mol sayısı zamanla azalır, doğru ifadedir. Yanlış olan yalnız ikidir dediniz. X O H iki katısının K C'sini veriyorum diyor. Hemen bunun için iyonlaştırma yaptınız. İyon derişimleri çarpımını göreceksiniz arkadaşlar buradan. X artı iki, iki O H, X. Ne kadar iyonlaştığını bilmiyorum. A'ya iki A kadar dedim. A çarpı iki A'nın karesi benim K C'min sayısal değeridir. beş çarpı on üzeri eksi ondur diyorum. Buradan A'yı çekeceğim. dört A küp. dört A küp. beş çarpı on üzeri eksi on sa A küp eşittir beş bölü dört yani bir yirmi beş çarpı on üzeri eksi on sa A küp yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi on iki ise A ne gelir buradan? beş çarpı on üzeri eksi dört gelir. Çözünürlük değerini buldum molarite birimiyle. iki A benim O H'larımın derişimi. Oradan O H'larıma geçiş yapıp P O H'a, P H'a geçiş yapabilirim. iki A'yı hesapladım. iki A on çarpı on üzeri eksi dörtten on üzeri eksi üçtür. P O H üç gelir arkadaşlar buradan eksi logaritmasını aldığınız zaman. P O H üç gelir. P H on bir olmalıdır. İkisinin toplamları yirmi beş derecede çünkü on dört. P H'ın on bir olduğunu söylemeliydiniz bu soruda da. Evet. yirmi üçüncü soruya bakalım hemen. yirmi üçüncü soru. Pil sorusu. Pil sorusu. Hemen baktık. Pil tepkimesi verilmiş. Pil tepkimesi verilmiş. Nikelin yükseltgendiğini, bakırın indirgendiğini görüyoruz. Hemen pil tepkimesini yazalım biz de. Nikel yükseltgeniyor, bakır iyonları indirgeniyor dedik. Nikel yükseltgendi, bakır indirgendi. Alınıp verilen elektron sayısını eşitlemeliyiz bu noktada. Nikel iki elektron verdiyse bakır iki elektron alacak diyoruz. Bakırların katsayısı iki geliyor. Pil tepkimemiz bu. Egzotermik bir tepkime olduğunu biliyoruz pil tepkimesinin, yazdık. Diyor ki sana pil potansiyelindeki değişimler bu işlemleri yaptığında ne olur diye soruluyor. Birinci işlem nikel artı iki iyonları bulunduran kaba su eklemek. Yani şu kabına su eklediğin zaman ortamdaki nikel artı ikiler azalır. Ortam seyrelir, derişim azalır. Denge ürünlere doğru kayar. Pil potansiyeli ne olur çocuklar? Artar. Ürün bölü girendir çünkü pil potansiyeli artar dersiniz. Diğer şıkları elersiniz. Sıcaklığı arttırdığınız zaman, sıcaklığı arttırırsanız pil potansiyeli azalır. Çünkü piller sıcağı sevmezler demiştik. Pil potansiyeli azalır diyeceğiz. Bakır artı iyonları bulunan kaba sodyum sülfür eklediğiniz zaman diyor ki sana bakırlarla sülfürler birleşir, çökelek oluşturur. Sodyum sülfürden sülfür gelecek, bakır iyonlarını alacak diyor sana. Bakır iyonları azalacak. Bakır iyonları azalırsa denge girenlere kayar. Girenlere kayarsa pil potansiyeli azalır dersiniz. Cevap Adana gelir.
Bu soruya da bakalım hemen. Ee, yükseltgenme potansiyelleri verilmiş sana her bir elementin. Potansiyeli büyük, büyük olan yükseltgenecek olandır. Yani anot olandır. Nikel kabın bulunduğu taraf anottur. Diğeri de katot olacak. Katotta da indirgenme olacak. İndirgenmeyi gümüş yapamaz. Gümüş zaten indirgenmiş halde bulunuyor. İndirgenmeyi ortamdaki H artılar yapacak. Yani ben gümüşü indirgenme olarak almayacağım. K ile H artılar indirgenir diyeceğim. Bu reaksiyonu ters çevireceğim. Tamam mı çocuklar? Pil potansiyeli anotla katotu topladığım zaman sıfır virgül yirmi beş gelecek. Dış devrede elektronlar anottan katoda doğru, yani iki yönünde hareket ederler. Doğru ifadedir. Nik- nikelin kütlesi azalır. Evet, anotta aşınma olur, nikel kütlesi azalır dediniz. Gümüş elektrodun kütlesi artar mı? E, ikinci kabımda ne oluyor? H artılar H iki şeklinde, gaz şeklinde birikiyor. E, gaz burada buraya yapışmaz. Gaz uçar gider arkadaşlar. Katı olarak birikseydi, evet, katotta birikim olur derdik. Katotun kütlesi artar derdik. Ama burada gaz şeklinde çıkacağı için hidrojen katot kütlesine değiştirmez. Cevap Denizli. B kabındaki çözeltinin pH değeri artar demiş. H artılar azalacağı için pH'ın artacağını söylersiniz B kabınızda. Evet. Baktık hemen kurşun iki florürün çözünmüş madde miktarını vermiş. Çözünürlük çarpımını soruyor. Burada kurşun iki florür yazmak önemli. Kurşun iki florür bileşiğimiz bu. Attık, attık suya, iyonlarını gördük. Evet. Maddemin derişimini bilebilirim, bulabilirim. iki çarpı on üzeri eksi beş molü mol bölü hacim diyerek, yani beş çarpı on üzeri eksi bir diyerek, mol bölü litre diyerek maddemin derişimini iki bölü beş, dört bölü on, sıfır dört çarpı on üzeri eksi dört olarak yazabilirim. Değil mi çocuklar? Hatta dört çarpı on üzeri eksi beştir molaritesi derim. Bu da dört çarpı on üzeri eksi beştir derim. Katsayıları kullanarak. Bunun da sekiz çarpı on üzeri eksi beş olduğunu söylerim. K Ç yazacağım şimdi. Ortamdaki kurşun derişimi dört çarpı on üzeri eksi beş kadar. Flor derişiminin karesini kullanacağım. Flor derişimi sekiz çarpı on üzeri eksi beş karesini kullanarak K Ç yazmış oluyorum. Buradan K Ç altmış dört çarpı dört iki yüz elli altı çarpı on üzeri eksi on beş. iki yüz elli altı çarpı on üzeri eksi on beş hangisi geldi? Bursa geldi. yirmi altıncı soruya baktık hemen. Vesper gösterimi. C H dört için merkez atom A, bağlı gruplar X olarak gösterilir. Doğrudur dediniz.
Merkez atomunda elektron çifti yok ki boşta kalan E göstermiş. Yanlış oldu bu ifade. Amonyağın merkez atomunda bir çift elektronu var. Merkez atom bir tane, bağlı grupları üç tane şeklinde. Bu gösterimde doğru. bir ile üçün doğru olduğunu söylediniz. Hemen bu reaksiyona baktık. Yükseltgenme indirgenme reaksiyonu olduğunu söylememiz için her birinin yükseltgenme basamağını bulmalıyız elementlerimiz. Hemen buluyorum yükseltgenme basamaklarını. Oksijene eksi iki diyorum. Toplamlarını genelde sıfırlayarak bilinmeyenin yükseltgenme basamağını buluyorum. Bakıyorum sonra giren ve ürünlerimdeki elementlerimin yükseltgenme basamakları değişmiş mi diye. Hemen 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 karbonun yükseltgenme basamağı sıfırdan dörde yükseltgenme yaptığını görüyorum. Kükürdün altıdan altıdan dörde indirgenme yaptığını görüyorum. Diğerleri de değişmemişler, hidrojen ve oksijen. Yükseltgenme indirgenme var. Bu bir redoks tepkimesidir derim. Sülfürik asit indirgen özellik gösteriyor. Sülfürik asit indirgenme yapıyor. İndirgenme yapan yükseltgen özellik gösteriyordu. Karşısındakini yükseltiyordu. Yükseltgen özellik gösteriyordu. İkinci ifade yalan. Bir tane karbon atomu dört tane elektron vermiştir. Evet, bir tane karbon atomu dört tane elektron vererek karbon artı dörde yükseltgenmiş. Yalnızca ikinin burada yanlış olduğunu söylersiniz o soruda da. Hoşça kalın çocuklar, sağlıkla kalın.